Evet arkadaşlar, Bursa yoluna giderken Susurluk'ta durduk. Düzdağ Tost'a geldik. Meşhur bir yer burası. 20 yıllık bir işletme. Az sonra tadım yapacağız. Ustam, peyniriniz tulum peyniri, doğru mu?
Değil.
Kaç yıldır var Düzdağ Tostçusu?
%60, 20 yıl aştı. 70-80 gram gelecek şekilde.
Ustam, buraya gelenlerin rekor kırdığı oluyor mu böyle 10 tost, 15 tost? En çok kaç tane yiyebildiler?
Şu ana kadar tek kişi 13 tost gördük.
13 tane yedi.
13 tost gördük. Çok aç olanlar 3, 4, 5'i gördüğü oluyor.
Yani 80 gram peynir var, 13 tosta 1 kilo yapar abi.
Evet. Yani normalde her gelen bir tane istiyor. Arkadan devamını ikinciye de istiyor. Bol.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bursa yoluna giderken Susurluk'ta durduk. Bir mola verdik şöyle. Görüyorsunuz Düzdağ Tostçusu'nda. Keki de kendimiz yapıyoruz. Buranın tostları şahane, en son 2-3 yıl önce gelmiştim. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakayım. Sizce peyniri uzayacak mı? Hemen deniyoruz. Uzadı ve bu kaşar peynir değilmiş. Nihaliç peynirden yapıyorlarmış. Vallahi şahane. Denemeniz gerekiyor. Normalde yanında ayran iyi gidiyor ama ben çay istedim.